Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal Karahan. Bugün sizlere günlük bir vlog çekiyorum. Uzun zaman sonra LGS dışı bir içerik. En son sanırım LGS serüveni öncesinde çekmiştim böyle bir video. Bu yüzden heyecanlıyım. İlk olarak yapacağım şey kütüphanemi toplamak olacak. Sonrasında da masamın üstündeki şeyleri koparmak. Gerçekten bunun için çok heyecanlıyım. Çünkü bir yıl boyunca aralıksız burayı gördüm. Kitaplarımı tabii ki atmayacağım çünkü size daha kaynak tavsiyesi yapacağım. Ama yaz tatilinde atmayı düşünüyorum o videoyu. Neyse o zaman hadi vakit kaybetmeden gelin toplamaya geçelim.
Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along. This ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string
Bu arada şu notlarım da inkılap şifrelerimde. Şuraya bir daha asayım. Şöyle 7. sınıftan 8. sınıfa geçenler bunun ekran görüntüsünü alabilir. Çünkü benim çok işime yaramıştı. Özellikle ezberlemekte zorlanıyordum. Hangi konuydu hatırlamıyorum ama inkılap şifrelemelerim.
you
Bu da periyodik sistem şifremdi. Bunun da ekran görüntüsünü alabilirsiniz kolaylık sağlaması için.
along. This.
Yaptım. Herkese tekrardan merhaba. Videoyu kısa bir süreliğine bölmek istiyorum. Çünkü 7'den 8'e geçenler için güzel bir kamp kitabından bahsedeceğim. KR Akademi'nin 7'den 8'e kamp kitabı. Kitaba göz atmadan önce birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben de çalışmalarıma erken başlamıştım. Yani 8. sınıf başlamadan önce çalışmalarıma başlamıştım. Ve gerçekten çok büyük bir katkısı olmuştu. Çünkü hoca anlatırken ben zaten konuyu biliyor oluyordum. Ayrıca eve geldiğimde konu videosu izlememe gerek kalmıyordu. Direkt soru çözümlerine geçebiliyordum. Bu da bana büyük bir katkı sağlamıştı. Bu kamp kitabında ilk ara tatile kadar olan bütün konular var. Ben KR Akademi'yi yıl içinde çok kullanmıştım ve çok severek de kullandığım bir yayındı. İlk başta içinde etkinlik sayfaları bulunuyor. Bu da daha iyi kavramanızı sağlayacaktır. Etkinlik sayfalarından sonra test kısımları geliyor. Test kısımlarının sol kısmı konu kavrama testleri iken sağ kısmı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Ayrıca yapamadığınız soruların kolaylıkla video çözümüne ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda soru fasikülünün arka kısmında yazılı soruları adında bir sayfa bulunuyor. Yani bu kitap hem siz LGS'ye hazırlarken hem de okuldaki sınavlarınıza katkı sağlıyor. Aynı zamanda bu soru fasikülleri poster notlarla uyumlu. Ve bence en güzellerinden biri de birinci dönem ara tatiline kadar işlediğiniz bütün konuları kapsayan bir deneme bulunuyor.
Aynı zamanda Anlat Kanka YouTube hesabından da kamp çalışması olacakmış. Yani bu kitabı alıp o kanalla birlikte paralel bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben KR Akademi'yi LGS döneminde çok kullanmıştım. Siz de göz atmak istersiniz diye açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan göz atabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadardı. Şimdilik görüşürüz.
Something like a love song. Damn, you got me
Bu yıl çözdüğüm bütün denemeler bir de burada var. Açılmıyor burası ama. Sıkışmış. Neyse açmayı deneyeyim. Bunları ne yapayım bilmiyorum. Bunları büyük ihtimalle geri dönüşüme atacağız.
so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song.
Kameranın şarjı bitti, bu yüzden telefondan devam ediyorum.
Something like a love song. Damn, you got me Trying to string you along, this ain't another love song. Like a love song, damn, you got me so wrong. Trying to string you along, this ain't another love song.
Sonunda temizlemem bitti. Aşırı çok yoruldum. Saat 12'de başlamıştım. Şu an saat yaklaşık 1.30. Ve şimdi yakından göstereceğim size. İlk önce masa bu şekilde oldu. Aşırı boş duruyor. Ama neyse ki o notları kaldırdım. Bu şekilde. Onun dışında buradaki kitapları kaldırıp buraya koydum. Buraya da okuma kitaplarımı yerleştirdim. En üstte Instax'ım var. Burada okumadığım kitaplarım var. Burada okuduğum kitaplar var. Bu arada dizerken şunu fark ettim ki aşırı çok, yani yaşıma uygun olmayan kitapları okuyormuşum. Yani yaşımdan büyük değil de yaşımdan küçük kitapları okumuşum. Şöyle <laughs> göstereyim size de. Şu Momo falan biraz tamam benim yaşıma uygun ama ya şunlar ne arkadaşlar? Mesela örnek vereyim. Bu arada bunların hepsi de geçen yıl falan okuduğum kitaplar değil. Bunlar çok eskiden kalan kitaplarım da var. Bu yüzden bu kadar küçük kitap, küçük yaş grubuna hitap konuşamıyorum. Bu arada bunların hepsi geçen yıl okuduğum kitaplar değil. Bu yüzden bazıları böyle neredeyse çoğu küçük yaş grubuna hitap eden kitaplar. Mesela bakar mısınız? Burada Şirin kitapları var. Aynı zamanda şunu fark ettim ki aşırı az kitap okumuşum. <laughs> Bunlar benim toplam okuduğum kitaplar değil. Bazılarını verdim ama yine de az okumuşum. Onun dışında bu kütüphanemde de şöyle not defterlerim var burada. Burada da not defterlerim, albümlerim var. Buraya kalem kutularımı koydum. Burada büyük kitaplar var. Böyle daha büyük, buraya sığmayacak olan kitaplar. Şimdi bakalım kitaplar boyumu geçiyor mu? Şu an görüyorsunuz. Bakalım. Şu alttakileri de ekleyince belki geçer ama şu an tam aynı boydayız diyebilirim. Belki ben biraz daha uzun olabilirim. Görüşürüz şimdilik.
Şimdi ben bu Şeker Portakalı kitabını okumaya başlayacağım. LGS'den önce azıcığını okumuştum ama hatırlamadığım için baştan başlayacağım. Merak ediyorum çünkü artık bu kitabı okumayan kalmamıştır diye düşünüyorum. Bir ben kaldım sanırım. Şimdi bunu okuyacağım dediğim gibi. Uzun zaman sonra kitap okuyacağım. Şimdi ben bu kitaptan 2 bölüm okudum. Gayet güzel ilerliyor ama tam da anlayamadım. O da büyük ihtimalle uzun zamandır kitap okumadığımdandır. Şimdi birazcık Türkçe kitap okumaya ara vereceğim. O sırada da İngilizce kitap okuyacağım. Bu böyle bildiğimiz büyük İngilizce kitaplarından değil. Böyle minik çocuk kitaplarından. Çünkü daha anlayabilecek seviyede değilim ve geliştirmek istediğimden dolayı böyle kitaplar okuyacağım.
Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along. This ain't another love song.
Şimdi bir şeyler izleyerek kendime oje süreceğim. Bu arada bugün ertesi günü, yani 7 Haziran. Bakayım, evet 7 Haziran. Dün çok çekemedim çünkü kitap falan okuduktan sonra genelde telefona baktım ya da kahve falan yaptım. Öyle geçti günüm.
This ain't another love song. Something like a love song. Damn, you got me so wrong. Trying to string you along. This ain't.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Ayrıca ne tür içerikler isterseniz bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.